Kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk kez bu videoyla tanıyacaklar için ben Ayşen. Şimdiden çok memnun oldum. Bugünün videosunu başlıktan da anlayacağınız üzere nikah vlog olarak yazıyorum. Yazdım bile. Ee, abim ve yengem evleniyor biliyorsunuz ki nikahlarını önceden yaptılar. Bunun da bir sebebi var aslında. Tabii ki de nikah ayrı da yapılabilir düğünden. Ee, onların da amacı hem düğünden ayrı yapmak hem de çeyizlerini buraya getirmek. Çünkü e, nikah orada olacak ve biz e, nikaha gideceğiz. Şimdi çeyizlerini almaya tekrar gitmemek için uzun da bir yol. E, pandemi koşulları zaten başlı başına bir sorun. O yüzden biz e, nikaha gittiğimizde gelirken hep beraber çeyizlerini de alıp geleceğiz. Şu an saat üç buçuk falan, e, dört buçukta yola çıkacağız. Ben de hiç uyumamayı tercih ettim açıkçası. E, umarım rahat bir yolculuk olur. Otobüs tuttuk. Şimdi şöyle olmuştu aslında. Biz daha öncesinde normal bir arkası açık bir araba tutmuştuk. Yani babamın bir arkadaşının arabası. Onunla beraber gidecektik. Yani biz bir arabamızla ve o arkası açık arabayla. Sonrasında o arkası açık arabanın içine çeyizlerin sığmayacağına karar verdik ve e, düşünmeye başladık. Normalde onunla gidecektik ama sonrasında e, aklımıza bir fikir geldi. Otobüs tutuyorlarmış ve arkaya, mesela arka beşliğe ya da boş kalan yerlere çeyizler dolduruluyormuş. Hem de çok fazla insanla gidiliyormuş, çok fazla insanla geliniyormuş ve e, çeyiz serme yapılıyormuş sonrasında. Biz bunu öğrendikten sonra dedik ki e, bunu nikaha tutalım ve e, hep beraber nikaha gidelim çünkü düğüne çok fazla insan götürmeyeceğiz diye. E, böyle umarım e, güzel bir video olur. Ben e, çok heyecanlıyım. İlk defa böyle duygular oluyor tabii ki bizim de. Ailemizdeki ilk düğün olacak hanemizde. E, heyecanlıyız, çok da mutluyuz. E, gelinimizi de zaten çok seviyoruz. İyi ki onun gibi biri ailemize geliyor. E, yani çok mutluyuz dediğim gibi gelinimizden, ailesinden. Çok memnunuz yani her şeyden. Umarım e, hep böyle devam eder. Şimdi ben biraz daha hazırlanayım, dinleneyim. Yola çıkarken tekrar görüşürüz zaten. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, yola çıkıyoruz. Ben Hamet Hanım'ı sürdüm. Gece uyurken süremediğim için şu an sürdüm. Bayağı karanlık zaten şu an dışarısı. Neredeyse görünmüyorum. Gün doğunca tekrar kamerayı açacağım. Merhaba arkadaşlar, günaydın. Yoldayım. Hem nikaha hem de çeyiz almaya gidiyoruz. Size anlatmıştım zaten bu tarz bir otobüsle gideceğiz diye. Çok fazla kişi gideceğiz. Dönüşte de çeyiz alacağız diye. Şöyle biraz sonra dışarıyı da göstereyim. Gün Güneş doğdu. Yani artık saat altıyı geçiyor. Biz de on ikide falan orada olmayı planlıyoruz. Normal arabayla beş saatte falan gidiyoruz ama hadi otobüsle altı saate olsun dedik. Ve yoldayız. Tekrardan hoşçakalın. Evet arkadaşlar, hala yolculuktayız. Kütahya'yı falan geçtik. Birazcık mola verdik lavabo falan ihtiyaçlarımız için. Ee, öyle bir şeyler yiyoruz, içiyoruz. Çay, Nescafe. Öyle ortamımız güzel. Sadece zaten e, hep hepimiz tanıdığımız oldu. Ay dişlerim ne kadar, o kadar da sarı değil yani dişlerim, değil mi?
Hı hı.
<laughs>
Çok bak güneşe doğru geçince çek istiyorlar.
Aynen. Böyle bayağı çay, kahve. Güzel bir ortam. Zaten herkes akrabamız, tanıdığımız olduğu için rahatız. Yolculuk şu an gayet güzel gidiyor. Bu da en sevdiğim kuzenim. Reyhan bu videoyu izlesin. Gelseydi o da olacaktı. üç saat daha yolumuz var. Böyle gidiyor yolculuğumuz. Güneş tepede. Güzel, ortam da güzel yani. Çok aşırı sıcak değil bu arada yani. Çok güzel bir şey şu an. Sıcak olsaydı nasıl dayanırdık bilmiyorum. Yolculukta böyle de çok bunaltıyor o sıcak. O yüzden hava gayet iyi. Şu an güzel bir yolculuk olarak devam ediyor. Merhaba arkadaşlar tekrardan. Biz eve geldik. Birazcık en azından soluklandık. Sonrasında ben bu farmasinin B B kremini kullandım. Biliyorsunuz ki sivilce tedavisindeyim ama e, izlerim var. Daha hala geçmedi hala bunu sürdükten sonra bile ama neyse diyorum artık. Şöyle bir e, concealer almıştım. Gratis'ten. Bunu süreyim. Yani bunun da aşırı bir faydası yok zaten ama yine de sürelim. Birer tane şöyle göz kapaklarını attım mı? Bir şunu süreyim. Aynen. Şunu da dağıtalım. Ama rengimi seçebilmişim. Light neydi bu? Light beige.
Olmuş olmuş.
Seçebilmişim yani rengimi. Başta sürdüm, bayağı bir açık geldi sandım ama yine de seçebilmişim rengimi. O kadar böyle bembeyaz durmadı ya da e, koyu gelmedi. Yani rengini beğendim.
Ben fırça mırça her şeyi unutmuşum.
Şunu e, sivilce iz, izlerine de şey yapabiliyoruz değil mi? Şöyle sürsem mesela.
Ya kullanırsan olur yani. Kim ne diyebilir ki?
Olur mu?
Bir dene. Beğenmezsen üstüne fondötenle geçersin.
Ya normalde
Ben kapatmaya çalıştım ama bak benimki şey çok e, kap tam
ama benimki leke. Senin bildiğin sivilce.
Hı hı.
Benim kapatma imkanı var da.
Kapatır ya.
Aynen.
En azından silikleştirir.
Evet. Bakayım. Gitmiş gibi.
Bakayım. Evet evet olmuş.
Kaşlarımı şöyle sabitleyeyim. Normalde çok fazla önemsemiyorum.
Annem burada mı? Değil.
Yok. Normalde çok fazla önemsemiyorum ama bugün e, düşmesin en azından. Şöyle yukarıya doğru tarayayım. Ben normalde taramıyordum kaşlarımı ama sonra benim bir e, kaşları beslemek için bu Arifoğlu'nun kaş yağı var ya. Bir gün böyle yukarı doğru taramışım kirpik şeyiyle. Ay bir güzel durdu kendimde. Dedim bundan sonra yukarı doğru ben de tarayacağım kaşlarımı. Yani çok fazla aşırı fark etmiyor. Çünkü ben bu yukarı e, fazla uzayanları kestiğim için yine aynı şekilde oluyor. Çok aşırı bir değişim olmuyor. Ama yine de e, yukarıya doğru taramaya ben de başladım. Bir de arkadaşlar şöyle ben Trendyol'dan bir e, far paleti almıştım. Çok fazla makyaj yapmadığım için arada bir de olsa şöyle bir nude tonlarda bir e, far paletine ihtiyacım vardı. Dediğim gibi Trendyol'da bir indirim kuponum vardı. Öyle almıştım. Şimdi böyle e, koyu renklerini şöyle kenarlara sürelim. Açık rengini de ortaya sürelim. Öyle çok abartılı bir makyaj yapmayacağım zaten. Şimdi kuzenim saçımı yapıyor. Kıyafetimi falan giydim. Onu sonradan gösteririm. Işık hiç iyi değil, o yüzden çok fazla çekmiyorum. Olmuş halini göstereyim.
Değerli konuklar, kıymetli misafirler, bugün burada Sadıç ailesiyle Kulaklı ailesinin kıymetli evlatları Selvinaz ile Yunus'un nikah törenine hoş geldiniz. Gelin hanım, adınız soyadınız?
Selvinaz Sadıç.
Damat bey, adınız soyadınız?
Yunus Kulaklı.
Şahitlerimizi tanıyalım.
Mete Aktemur.
Ceyda Sarı Özçınar.
Teşekkür ediyorum. Belediyemize evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Beyanlarınız ve ibraz etmiş olduğunuz belgelere göre evlenmenize engel bir haliniz olmadığı tarafımızca anlaşılmıştır. Bir kez de misafirler, şahitler ve bizler huzurunda söyleyiniz. Sayın Selvinaz Sadıç, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan, özgür iradeniz ve kendi arzunuzla yanınızda oturan Sayın Yunus Kulaklı ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Sayın Yunus Kulaklı, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan, özgür iradeniz ve kendi arzunuzla yalnız oturan Sayın Selvinaz Sadıç ile evlenmek istiyor musunuz? Evet. Çiftimizin beyanlarını duyurun. Sizler de şahit misiniz?
Şahidim.
Şahidim. Misafirlerin alkışlarla şahitlik ederlerse. Türk Medeni Kanunu ve Turgutlu Belediye Başkanımız Sayın Çetin Akın'ın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizlere karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Buyurun, ayağa kalkın. Evet, çiftimize bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Evliliğin tapusu olan aile cüzdanını, ayağa basmış olan gelin hanıma, damat beyin izniyle teslim ediyorum. Hayırlısı olsun.
Vallahi kaçıyor orada.
Girmiyor ki diğer
Açılmıyor.
Açılmaz açılmaz.
Çeyizi getiriyoruz ha.
Servinaz açılmıyor kızım bu kapı Servinaz.
Hop hop hop.
Gel kızım açılmıyor bu kapı.
Anahtar nerede?
Anahtar ya açılmıyor bu kapı.
Bilmiyorum, belki sihirli bir şeyler açabilir.
Kız yanlış kapıyı
Anahtar,
Bir de, bir de ilan verin.
Açılmıyormuş mu?
Yok.
Orada işte böyle olacak. Açılır ya.
Ha, ne, ne kadar?
beş yüz. Biz bir omuzlayalım isterseniz.
Evet aynen.
Bak İlhan da var, İlhan da var. Mustafa abi öyle yok.
Almadan geri gidersiniz.
Bak oğlum şeyin, Yunus eniştenin şeyi de var, ortağı da var. Bu arada bak azıcık ondan al. Enişteni çok kandırıyor.
Ablaya bak hiçbir şey
beş yüz dedi, beş yüz veriyor. Bitti. beş bin mi? beş yüz ver baksana. Yok yani beş yüz dedim, beş yüz ver.
Dedim, beş yüz
Bin deseydin bin verecek.
Geç. Anahtar mı? Camdan ikinci kanala geçiyorduk.
Vallahi bunlar kırar abi.
Saklamış yalnız.
Yok yok kırmazlar.
Ne bonkör adamsın. Biz de kız tarafıyız Mustafa abi.
Belli oldu zaten.
Burada açılmıyor vallahi.
Açılır açılır. Kendine doğru çek.
Eyvah.
Yok yok.
Yeni kapı yaparlar.
Açıldı işte.
Gelin bakalım.
Ne şimdi şey yaparız ya. Silelim şeyi. Arka bagajı.
Hadi gel çekelim.
Çekelim hadi.
Ya rüzgar güllerine bakın ne güzel. Yolda gelirken e, böyle bir yere uğradık. Bir şeyler bakacaklarmış. Şöyle harika yani. Bu arada dediğim gibi dönüş yolundayız. Detayları biraz sonra sizinle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, biraz önce de paylaştığım gibi dönüş yolundayız. Ee, şöyle göstereyim size tekrardan.
Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bizim çok mutlu bir günümüzdü. Sizin de ortak olmanızı istedim ve kendimiz için de sonradan izleyebileceğimiz çok güzel bir anı oluşturmak istedim. Umarım güzel, keyifli bir video olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.